Şimdi bu üçüncü bölümde bir, para sızdıran delikleri tespit etmek e, önemliydi. İkincisi gereksiz harcamaları e, azaltma taktiklerini öğrenmek ve onları uygulamak önemliydi. Şimdi üçüncü bölümün üçüncü adımı olarak zorlanmadan tasarruf etmek için psikolojik ve stratejik teknikleri, taktikleri öğrenmek lazım. Şimdi yapay zeka burada ne öneriyor bakalım. İlk olarak diyor ki önce kendine ödemelisin. Bu önce kendine öde kuralını mutlaka uygula diyor yapay zeka. Bence bu çok önemli ve bence birçoğumuzun aslında yapamadığı şey bu. Çünkü biz ne yapıyoruz? Şimdi her ay bir gelir geliyor. İster maaşlı çalışalım, ister kendi işimizi yapalım, freelance çalışalım, fark etmez. Bir gelir geliyor ve diyoruz ki işte önce bir giderleri yapalım, işte ödemeleri yapalım, harcamalar gitsin, işte krediler ödensin, bilmem ne olsun. Kalandan tasarruf ederiz diyoruz genelde ve kalmıyor. Şimdi biz Türkiye'de yaşayan insanlar olarak artık elimizdekiyle günü kurtarabilmeyi öğrendik. Günü kotarabiliyoruz bir şekilde ve biz elimizde on lira varsa on lirayla kotarıyoruz. elli lira varsa elli lirayla kotarıyoruz. Bunu bir şekilde artık bünye öğrendi. O yüzden eğer tasarruf kısmını sona bırakırsak hiçbir zaman ayıramayacağız. Tam tersini yapmamız gerekiyor. Önce tasarruf kısmını ayırıp sonra kalanla durumu kotarmaya çalışmamız gerekiyor. Zaten kotaracağız çünkü. Önce o gelirin yüzde beş, on, on beş neyse bir kısmını ayırıp sonra kalanla giderleri, harcamaları vesaire yapmak gerekiyor. Yapay zekanın da zorlanmadan tasarruf edebilmek için o psikolojik teknikler adı altında önerdiği ilk adım bu. Önce kendine öde.